Fırında et yaptığınızda suyunu saklamayı unutmayın. Size onunla nasıl leziz bir et suyu sosu hazırlayacağınızı gösteriyoruz. Yaklaşık 15 dakika sürecek. Sos için et suyunun yanı sıra bir defne yaprağına, domates salçasına, soğanlara, sarımsağa, soğuk tereyağına, tuza, karabibere, bir ihtimal patates nişastasına ve sebze suyuna ihtiyacımız olacak. Soğanları ve sarımsakları ufak küpler veya şeritler halinde doğrayıp biraz tereyağıyla kavuruyoruz. Domates salçasını ve defne yaprağını ekleyip üzerini et suyumuzla kaplıyoruz. Sos ağır ateşte 10 dakika kadar kaynadıktan sonra defne yaprağını çıkarıp lezzetlendirmek için tuzla biber ekledikten sonra karışımı el mikseriyle püre haline getiriyoruz. Et suyu sosu artık doğru kıvamda olmalı. Çok suluysa biraz koyulaştırabiliriz. Bunun için bir çorba kaşığı dolusu patates nişastasını sosa ekliyoruz. Diğer yandan sosumuz çok kıvamlıysa biraz sebze suyu katarak sulandırabiliriz. Son olarak 2 çorba kaşığı dolusu soğuk doğranmış tereyağı ekliyoruz. Yağ sosu bağlayacak ve tadını zenginleştirecek. Bu et suyu sosunu birçok şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Mesela krema, beyaz mantar, tane karabiber ekleyebilirsiniz. Bu sosu et suyunu aldığınız etle beraber servis edebilirsiniz. Kolay gelsin. Daha fazla ilham, ipucu, püf noktası ve tarif için internet sitemizi ziyaret edin.